yirmi beş Nisan Cuma günü BİM'e birbirinden avantajlı aktüel ürünler geliyor. Mutfak gereçlerinden elektronik eşyalara, oyuncaklardan bebek ürünlerine kadar birçok fırsat sizi bekliyor. Gelin, birlikte göz atalım. Bellina yüz yirmi beş C C motosiklet, iki bin yirmi dört serisi, kırk dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. EcoCar beş, üç tekerlekli elektrikli motor, kırk dokuz bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. R S V X Pro, katlanır kalın teker elektrikli bisiklet, on dokuz bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. Nitro Pro, katlanır kalın teker elektrikli bisiklet, yirmi iki bin dokuz yüz Türk Lirası. A altmış cep telefonu, sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, dokuz bin iki yüz elli Türk Lirası. Tapo C iki yüz C, üç yüz altmış derece hareketli Wi-Fi güvenlik kamerası, yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası. dört bölmeli derin dondurucu, K dört yüz on E, on bir bin dört yüz elli Türk Lirası. Mini buzdolabı, K dokuz bin on S, beş bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. altmış beş inç Frameless Ultra H D Q L E D Google T V, on sekiz bin dokuz yüz elli Türk Lirası. elli beş inç dört K Ultra H D NanoCell T V, yirmi beş bin Türk Lirası. yedi H P şanzımanlı tam profesyonel çapa makinesi, on altı bin dokuz yüz Türk Lirası. Işıklı şarjlı süpürge, X C yedi bin kırk üç sıfır bir, on bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. Süpürge, F C dokuz bin üç yüz otuz sıfır yedi, altı bin yüz doksan Türk Lirası. Airfryer, H D dokuz bin altı yüz elli doksan, dört bin iki yüz doksan Türk Lirası. Alina Clean, çok fonksiyonlu buharlı temizleyici, iki bin dört yüz elli Türk Lirası. Buharlı ütü, Azur D S T yedi bin on bir yirmi, iki bin yüz doksan Türk Lirası. Epilasyon aleti, üç yüz doksan dokuz Türk Lirası. Şarjlı saç ve sakal tıraş makinesi, dört yüz kırk beş Türk Lirası. Şarjlı doğrayıcı, iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Çocuk aparatlı klozet kapağı, iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Krep tavası, otuz iki santim, iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Tek fiyat çelik ürünler, iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Wok tava, yüz kırk dokuz Türk Lirası. Cam salata kasesi, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Tencere seti, bin dört yüz doksan Türk Lirası. Mutfak bıçağı, elli dokuz Türk Lirası. Renkli desenli cam tepsi, yetmiş dokuz Türk Lirası. Çok amaçlı cam kase, otuz iki Türk Lirası elli kuruş. Kahve yanı bardak, iki yüz on dokuz Türk Lirası. Timeless çay bardağı, iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. Diamond su bardağı, yüz doksan dokuz Türk Lirası. Diamond meşrubat bardağı, yüz elli dokuz Türk Lirası. Mini kase, doksan dokuz Türk Lirası. Roz kapaklı kavanoz, yirmi beş Türk Lirası.
Roz kapaklı kavanoz, bin elli C C, otuz beş Türk Lirası. Silikon mutfak gereçleri, yirmi iki Türk Lirası elli kuruş. Bardaklı başucu sürahisi, yüz dokuz Türk Lirası. Buzdolabı organizeri, şeffaf sepet, doksan dokuz Türk Lirası. Buzdolabı organizeri, dik sepet, yetmiş dokuz Türk Lirası. Süzgeçli kesim panosu, kırk beş Türk Lirası. Porselen kahve fincan takımı çeşitleri, yüz doksan dokuz Türk Lirası. Katlanabilir su kovası, yaklaşık on iki litre, yüz seksen dokuz Türk Lirası. Katlanabilir maşrapa, altmış dokuz Türk Lirası. Katlanabilir bebek küveti, beş yüz on dokuz Türk Lirası. Katlanabilir çamaşır sepeti, yaklaşık otuz sekiz litre, iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Bebek küvet filesi, kırk dokuz Türk Lirası elli kuruş. Silikon bölmeli mama tabağı, dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Silikon mama önlüğü, iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. Silikon diş kaşıyıcı, doksan dokuz Türk Lirası. Silikon mama kaşığı, yüz dokuz Türk Lirası. Bebek alıştırma klozeti, dört yüz kırk dokuz Türk Lirası. Biberon fırçası, on yedi Türk Lirası elli kuruş. Cam rende, otuz dokuz Türk Lirası. Silikon alıştırma bardağı, yaklaşık yüz altmış beş mililitre, kırk dokuz Türk Lirası. Tritan matara, yaklaşık yedi yüz otuz mililitre, yüz dokuz Türk Lirası. Çocuk çatal kaşık seti, yüz on dokuz Türk Lirası. Saplı dikdörtgen sepet, yaklaşık beş virgül üç litre, elli beş Türk Lirası. Deri desenli sepet, yaklaşık iki virgül dokuz litre, kırk beş Türk Lirası. Deri desenli sepet, yaklaşık bir virgül dokuz litre, otuz beş Türk Lirası. Renkli çocuk askı seti, otuz dokuz Türk Lirası. Mandal çeşitleri, otuz üç Türk Lirası elli kuruş. Kapaklı kutu, yaklaşık on yedi litre, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Tek fiyat fırça çeşitleri, yirmi yedi Türk Lirası elli kuruş. Klozet taburesi, yüz kırk dokuz Türk Lirası. Deterjan hazneli spreyli camsil, yüz dokuz Türk Lirası. yirmi jant çocuk bisikleti, üç bin iki yüz elli Türk Lirası. on altı jant çocuk bisikleti, üç bin iki yüz elli Türk Lirası. Bisiklet tekerlek ışığı, kırk dokuz Türk Lirası. Püsküllü çocuk bisiklet elciği, doksan dokuz Türk Lirası. Çocuk bisiklet zili, yetmiş dokuz Türk Lirası. Çocuk bisiklet kornası, doksan dokuz Türk Lirası. Çocuk bisikleti sepeti, yüz kırk dokuz Türk Lirası. üç D yapboz, geometrik şekiller, yüz elli dokuz Türk Lirası. Akıllı şekiller, yüz altmış dokuz Türk Lirası. Renkli geometrik şekiller, yüz elli dokuz Türk Lirası. Takçak oyunu, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Koordinasyon oyunu, iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. Ahşap bultak yapboz, kırk dokuz Türk Lirası. Oyuncak hava araçları, doksan dokuz Türk Lirası.
Bebek fotoğraf albümü, yetmiş dokuz Türk Lirası. Oyuncak Montessori kirpi, yüz altmış dokuz Türk Lirası. Eğitici aktivite masası, dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Aktiviteli ilk adım arabam, dört yüz kırk dokuz Türk Lirası. Çocuk odası duvar sticker seti, yüz dokuz Türk Lirası. Hikaye kitapları, otuz dokuz Türk Lirası. Sesli İngilizce kelime öğretim seti, iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Cırt cırtlı etkinlik kitabım, iki dört yaş, iki yüz otuz dokuz Türk Lirası. Lisanslı sihirli boyama kitabı, yetmiş dokuz Türk Lirası. İlk kitaplarım, yaklaşık on virgül beş by on virgül beş santimetre, on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Çocuk odası kitaplık, sekiz yüz yetmiş beş Türk Lirası. Bebeğimin ilk zeka kartları, seksen dokuz Türk Lirası. Bebeğime ilk yüz soru, seksen dokuz Türk Lirası. Tummy Time zeka kartları, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Manyetik figürler, elli dokuz Türk Lirası. Eğitici hikaye kitabı, yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası. Sulu oyun matı, iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. Tablet oyun seti, yüz otuz dokuz Türk Lirası. Eğitici denge kulesi, yüz seksen dokuz Türk Lirası. Eğitici kule, doksan dokuz Türk Lirası. Çıngıraklı soft top, doksan dokuz Türk Lirası. Oyuncak bultak küp, seksen dokuz Türk Lirası. Sevimli ördek, eğlenceli halkalar yuvarlanma kulesi, yüz dokuz Türk Lirası. Çıngıraklı yürüyüş arkadaşım, yüz on dokuz Türk Lirası. Kisilofonlu bultak araba, iki yüz elli dokuz Türk Lirası. Baby çek çek köpek, beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. Mama sandalyesi oyuncağı, direksiyon, beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. Basmalı tren lokomotif, yüz elli dokuz Türk Lirası. Bebek çıngırak çeşitleri, seksen dokuz Türk Lirası. Oyuncak peluş tavşan, yaklaşık kırk beş santimetre, üç yüz elli dokuz Türk Lirası. Yumurta eşleştirme oyunu, yüz dokuz Türk Lirası. Oyuncak ilk televizyonum, dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Bebek tenis raketi, iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Oyuncak ilk arabam, doksan dokuz Türk Lirası. Parmak kukla, elli dokuz Türk Lirası. El kuklası, elli dokuz Türk Lirası. Kurmalı banyo oyuncakları, seksen dokuz Türk Lirası. Oyuncak sevimli basmalı hayvanlar, altmış dokuz Türk Lirası. Çek bırak eğlenceli otobüs, altmış dokuz Türk Lirası. Oyuncak top kule, seksen dokuz Türk Lirası. Banyo oyuncakları, elli dokuz Türk Lirası. Hışırtılı bez kitap, elli dokuz Türk Lirası. Ana kucağı, sekiz yüz kırk dokuz Türk Lirası. Anne bebek çanta, altı yüz kırk dokuz Türk Lirası. Bebek kanguru, üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Gece gündüz biberon, yüz kırk dokuz Türk Lirası. Silver biberon, yüz doksan dokuz Türk Lirası. Ortodontik silikon emzik, gece gündüz, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Aktivite minderi, üç yüz on dokuz Türk Lirası. Biberon kurutucu, kırk dokuz Türk Lirası.
Bebek köşe koruyucu, altmış dokuz Türk Lirası. Doğal ahşap bebek tarak seti, yüz kırk dokuz Türk Lirası. Bebek mama önlüğü, altmış dokuz Türk Lirası. Baskılı bebek bodi, seksen bir Türk Lirası elli kuruş. Tekli bebek bodi, yetmiş dokuz Türk Lirası. Cam biberon seti, yüz elli dokuz Türk Lirası. Mini cam alıştırma bardağı, elli dokuz Türk Lirası elli kuruş. Emzik kutusu, kırk iki Türk Lirası elli kuruş. Pipetli bardak, yüz otuz dokuz Türk Lirası. Akıtmaz kulplu bardak, yüz dokuz Türk Lirası. Sulu diş kaşıyıcı, elli dokuz Türk Lirası. Meyve süzgeci, altmış iki Türk Lirası elli kuruş. Bebek nevresim seti, iki yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Bebek penye lastikli çarşaf, doksan dokuz Türk Lirası. Bebek alez, doksan dokuz Türk Lirası. Keçe anne bebek çanta, yetmiş beş Türk Lirası. Bebek yastık kılıfı, elli dokuz Türk Lirası. Bebek dolgulu kırlent, elli dokuz Türk Lirası. Bebek alt açma organizeri, yüz on dokuz Türk Lirası. Bebek ağız mendili, otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş. Deluxe large kutu, yüz otuz dokuz Türk Lirası. Deluxe mini kutu, seksen dokuz Türk Lirası. Deluxe midi kutu, yüz dokuz Türk Lirası. Çantalı vakumlu hurç X X L, yüz dokuz Türk Lirası. Çantalı vakumlu hurç X L, doksan dokuz Türk Lirası. Çantalı vakumlu hurç L, seksen dokuz Türk Lirası. Vakumlu hurç, yüz on dokuz Türk Lirası. Dora yumak, yetmiş dokuz Türk Lirası. Madam Koton yumak, yüz dokuz Türk Lirası. Madam Petite yumak, yüz dokuz Türk Lirası. İğneye iplik geçirme aparatı, otuz beş Türk Lirası. Yazma ipliği, yaklaşık yirmi gram, on iki Türk Lirası elli kuruş. Yazma ipliği, yaklaşık yüz gram, kırk dört Türk Lirası elli kuruş. Penye şal, yetmiş dokuz Türk Lirası. Flamlı eşarp, yetmiş dokuz Türk Lirası. Yazma, yetmiş dokuz Türk Lirası. Fırfırlı dikişsiz bone, elli dokuz Türk Lirası. Düz dikişsiz bone, kırk dört Türk Lirası elli kuruş. Bu haftalık BİM yirmi beş Nisan Cuma aktüel ürünleri bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Yeni fırsatlarda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.